Merhaba dostlar. Bugün sizlere protein tozu zararlı mı ondan bahsedeceğim. Çok soruyorsunuz, her yerden DM geliyor, mesaj atıyorsunuz, yorum olarak belirtiyorsunuz. Artık sanıyorum protein tozunun zararlı olup olmadığını iyi kötü araştırmalarla bilim bize cevabını verdi. Ama ısrarla ailelerimiz, çocuklarımıza protein tozu sakın kullanma, öleceksin, protein tozu kullanma, sakat kalabilirsin, protein tozu kullanma, böbrek yetmezliği olur, organların iflas eder. Ya bir sürü sorular. Arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Aileler, sporcular, dostlar, spora yeni başlamak isteyenler, protein tozu kullanmak isteyenler, herkese tekrar söylüyorum. Protein tozu peynir altı suyundan elde edilmektedir. Peynir üretildikten sonra arda kalan sudan protein tozu elde edilir. Pastörize edilir o su ve protein tozu elde edilir. Whey proteini. Daha sonradan bu whey proteinin içerisine amino asitler ilave edilir. Mineraller, vitaminler eklenir. Daha sonradan bunların içerisine belli başlı aroma vericiler eklenir arkadaşlar. Düşündüğünüz gibi bir protein tozu vücuda zararlı değildir. Bu aklınızdan o tarz şeyleri, organ yetmezliği ya da ona benzer rahatsızlıkları geçirmeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Her şeyin fazlası zarardır. Oksijenin bile fazlasını aldığınızda halüsinasyon görmenize sebep olur. Mideniz bulanır ve yavaş yavaş bilinciniz kapanır. Yani oksijene zararlı diyebilir miyiz şu anda biz? Hayır. Lakin oksijenin fazlası bile zarardır arkadaşlar. O yüzden belirtildiği şekilde günde 2 ya da 3 öğünü geçmeyecek şekilde protein tozu kullanırsanız kesinlikle zararlı değildir. Aksine günümüz şartlarında Türkiye'de üretilen tavuklardan daha da sağlıklıdır. Biliyorsunuz ki Türkiye'de tavuklar 20-30 gün içerisinde hızlı bir şekilde büyütülüp raflara geliyor. Bu nedenden dolayı lütfen biraz daha bilinçli olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.